Merhaba arkadaşlar, ben Cevdet Hoca. İkinci dersimizle birlikteyiz. Şimdi bu derste anlatacağımız arkadaşlar cümle çeşitleri konusu. Önemli bir konu, her sene hemen hemen sorulan bir konu ve zevkli bir konudur aslında. Cümle çeşitleri arkadaşlar dört başlığa ayrılır öncelikle. Yüklemine göre cümleler, yani yükleminin türüne göre. Kaynaklar böyle aldığı için, böyle sorulduğu için böyle yazdık. Yükleminin türüne göre cümleler, isim ve fiil cümleleri, yükleminin yerine göre cümleler, kurallı cümle, devrik cümle, eksiltili cümle, anlamına göre cümleler, olumlu, olumsuz cümleler, emir cümleleri, istek cümleleri ve şart cümleleri ve yapısına göre cümleler. En önemlisi burasıdır arkadaşlar. Hemen her sene bu başlıktan soru geliyor. Kaçırılmıyor bu başlıktan. Basit cümleler, birleşik cümleler, sıralı cümleler, bağlı cümleler. Önce tümden, bütünden parçaya gitmek için bu tahta bu şekilde arkadaşlar ana çerçeveyi görmemiz, bilmemiz lazım. Cümle çeşitleri denince ne anlaşılıyor? Gördüğümüz gibi dört başlığa ayrılıyor. Şimdi biz ayrıntılarına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çizgi çizdik. Ne kadar düzgün çizmemiş olsak da arkadaşlar. Bu başlığı ayrıca ayrıntılı anlatacağız ama diğer başlıklar kolay olduğu için çok fazla ayrıntı gerekmediği için bu başlıkları burada anlatacağız arkadaşlar. İsim cümleleri nedir? A. İsim cümleleri arkadaşlar. Yükleminin türüne göre cümleler. A. Yükleminin türüne göre cümleler. Burada arkadaşlar yükleminin türü ne olabilir? Sözcükler arkadaşlar köken itibariyle ya isimdir ya fiil cümlelerdir. Başka hiçbir şey yoktur. İsim cümlesi, fiil cümlesi, yükleminin türüne göre cümleler. İsim cümlesi, bunun tanımını yapıyoruz arkadaşlar. Yüklemi isim veya isim soylu herhangi bir sözcükse yüklem, bunlar isim cümleleridir. Fakat yüklemi fiilse fiil cümlesidir arkadaşlar. İsim cümleleri, fiil cümleleri. Örneğin uzun ince bir yoldayım. Uzun ince bir yoldayım. Yoldayım. Şimdi bu cümlenin arkadaşlar yüklemi uzun ince bir yoldayım. Dolayısıyla nedir? İsimdir. Yüklemi isim olan cümleler isim cümlesi kabul edilir. Buralarda arkadaşlar hani tanımından, açıklamasından ziyade örnekleri daha önemlidir. Çünkü tanımı nedir? İsim cümlesi yüklemi isim olan ve isim soylu olan söz cümlelerdir. Fiil cümlesi yüklemi fiil olan cümlelerdir. Uzun ince bir yoldayım tümü tabi bir yüklemdir. İsim olduğu için yüklemi bu isim cümlesi kabul edilir. İsim cümlesi.
Şimdi karşılıklı görmemiz lazım arkadaşlar. Fiil cümlesi de yüklemi fiil olan cümlelerdir. Devamı gidiyorum gündüz gece arkadaşlar. Yüklemi başta, ortada veya sonda olması bir şeyi değiştirmiyor. İsim veya fiil cümlesi olmasını değiştirmiyor. Gidiyorum gündüz, gidiyorum gündüz gece. Yüklemi nedir? Gidiyorum. Yüklemi fiildir. Dolayısıyla bu cümle bir fiil cümlesi. Yüklemdir arkadaşlar. Fiil olduğu için fiil cümlesi. Fiil cümlesi. Yüklemi dediğim gibi isimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesidir arkadaşlar. Yalnız şurada bir not var. Nota dikkat etmemiz lazım. Beni dinleyen arkadaşlar not alabilir veya bu nota dikkat etmeleri gerekiyor. Yüklemi fiilimsi olan cümleler de isim cümlesi kabul edilir. Çünkü fiilimsi eki alan bir fiil artık fiil olmaktan çıkmış. Yüklemi fiil olan cümleler, fiilimsi eki alan cümleler artık isim cümlesi kabul edilir. Bununla ilgili iki tane örnek karşılıklı yazalım arkadaşlar. En büyük hayalim, en büyük hayalim, en büyük hayalim kitap okumaktır. Kitap okumaktır. Çok büyük bir hayalmiş değil mi? Ama en büyük hayalim kitap okumaktır. Arkadaşlar kimi kaynaklar veya kimi hocalara göre yüklemde fiilimsi olmaz. Öyle bir kanı sakın ola düşünmeyin. Her yüklemde fiilimsi olabilir. Sadece sıfat fiillerin bazıları yüklemde olmaz. Onun da zamanı geldiğinde onu da anlatacağız. En büyük hayalim kitap okumaktır. Şimdi şu yüklem arkadaşlar isim fiil eki aldığı için, fiilimsi eki aldığı için artık bu cümle ne cümlesidir? İsim cümlesi kabul ediliyor arkadaşlar. Çünkü yüklemde mekmak fiilimsi var. İsim cümlesi diyeceğiz. İsim cümlesi. Bu sorulmuş bir sorudur. Yüklemde fiilimsi kullanıp cümlenin türünü sormuşlar. Daha önce DGS dikey geçiş sınavında bunu sormuşlar. Ve arkadaşlar tabi her gördüğümüz mek mak da fiilimsi eki değil. Onu mutlaka bilelim. Yüklemi dedik ya, isimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi ve yüklemi fiilimsi ise isim cümlesi. Örneğin o şu anda kitap okumaktadır. Okumaktadır. Buraya dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Mek mak var gibi görünüyor ama bu cümlede fiilimsi eki yoktur. O şu anda kitap okumaktadır. Bu bir fiil cümlesi. Neden fiil cümlesi? Çünkü mekte makta burada Yor eki olarak kullanılmış. Bu bir yor ekidir ve dolayısıyla bu bir fiil cümlesidir. Yüklemi fiil olduğu için yani velhasıl bu mekmak isim fiil eki değil, fiilimsi değildir. Bu yor eki olduğu için bu cümlede arkadaşlar fiil cümlesi kabul ediliyor. Fiil cümlesi kabul ediliyor. Yüklemi dediğimiz gibi isimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesidir. Bu şekilde. Yani ne kadar uzun olursa olsun yine bizi ilgilendiren fiilde çatı konusu gibi bizi tek ilgilendiren yine yüklemdir. Yüklem isim mi fiil mi? İsimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi. Ve geldik ikinci başlığımıza arkadaşlar. Yükleminin yerine göre cümleler. Kurallı cümle. Kurallı cümle nedir arkadaşlar? Adı üzerinde kurallı. Türkçe'de arkadaşlar Ural Altay dil ailesinin Altay kolundandır ve bu dillere göre özne başta, yüklem sonda olmalı arkadaşlar. Yüklem sonda olmalı. Sonda olan, yüklemi sonda olan cümleler kurallıdır Türkçe'ye göre. Yüklemi sonda olmayan cümleler de devriktir. Gördüğümüz gibi şu cümle arkadaşlar, en büyük hayalim kitap okumaktır. Bu bir ayrıca kurallı cümledir. Yüklemi çünkü sondadır. Şuna ayrıca kurallı cümle diyebiliriz arkadaşlar. Kurallı cümle diyebiliriz. Kurallı cümle. Şu cümle de kurallıdır. Ayrıca kurallı cümle. Neden bunlar kurallı? Çünkü yüklemleri sondadır. Hangisi devrik olur arkadaşlar? Gidiyorum gündüz gece. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bunun da yüklemi başta olduğu için arkadaşlar, yüklem başta olduğu için bu bir devrik cümledir arkadaşlar. Başta olduğu için devrik cümledir. Bu cümle bir devrik cümledir. Şimdi gördüğümüz gibi arkadaşlar, yüklem başta, sonda olmasa, başta veya ortada olursa nerede olursa olsun sonda olmaması kaydıyla bu bir devrik cümledir. Yüklem sonda olan cümleler de nedir arkadaşlar? Kurallı cümlelerdir. Eksiltili cümle ise arkadaşlar yüklemi olmayan cümlelerdir. Gerçi eksiltili cümle tabiri bile sıkıntılıdır. Çünkü cümle eşittir yargı, yargı eşittir yüklem. Bir cümle kavramından bahsetmemiz için bizim birinci şartımız yüklemdir. Yüklemi olmayan cümleler olmaz ama şayet konu olarak gelirse yüklemi olmayan cümleler eksiltili cümlelerdir. Dışarıda bir sessizlik. Dışarıda bir sessizlik. 3 nokta koydum arkadaşlar. Bu cümlenin yüklemi yok. Yüklemi olmayan cümleler eksiltili cümle olarak kabul edilir. Sorma ihtimali düşük olan başlıklardan biridir. Ayrıca bu konuyla ilgili en azından sorma ihtimali düşük olan konulardan biridir. Gördüğümüz gibi dışarıda bir sessizlik veya bir bahar mevsimi. Bir bahar mevsimi.
Üç nokta arkadaşlar. Bunun da yüklemi yok. Şu iki cümlenin yüklemleri olmadığı için arkadaşlar bunlar eksiltili cümle olarak kabul edilir. Şimdi geldik arkadaşlar anlamına göre cümleler. Anlamına göre cümleler olumlu cümle. Şimdi biz bu başlıktan sonra arkadaşlar anlamına göre cümleleri de burada işleyeceğiz ve ondan sonra yapısına göre cümlelere geçeceğiz.